Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda on dört günlük maaş fark hesaplaması nasıl yapılır? Biliyorsunuz maaş fark hesaplamaları Ocak ve Temmuz aylarında olur. bir ve on dört arasını kapsamakta. Ee, şimdi Temmuz ayı için örneğimizdeki bordro bir Temmuz on dört Temmuz aralığı arkadaşlar, maaş aralığı on beş Haziran on dört Temmuz maaş dönemine denk gelmekte. Haziran ayına yani on beş sıfır altı on dört sıfır yedi maaş dönemi. Yani Haziran ayı olduğu için Haziran ayı da e, toplam gün sayısı otuz gün. Ondan dolayı otuza böleceğiz. E, on dörtte çarpacağız. Yani fark katsayısını bu şekilde bulacağız. Yani e, şöyle Temmuz Aralık katsayısı belli olmuş, hani belli olduğunu düşünelim. Ondan Ocak Haziran katsayısını çıkartıyoruz arkadaşlar. Haziran için ne demiştik? otuza, e, otuz çektiği için böyle otuz diyoruz, çarpı on dört gün. Bu kadar. Diğer yan ödeme ve taban aylık da bu şekilde hesaplanıyor. Bu e, Ocak'taki on dört günlük maaş hesaplamasını otuz bire bölüyoruz. Neden? Çünkü bir Ocak on dört Ocak e, maaş aralığı on beş Aralık on dört Ocak maaş dönemine denk gelmekte. Aralık ayı da otuz bir çektiği için arkadaşlar otuz bire bölüp on dörtte çarpıyoruz. Tek fark bu arkadaşlar. Katsayı, e, katsayı farkı, yan ödeme fark katsayısı, taban aylık fark katsayıları belli oldu. Şimdi örneğimizde devam edelim. Aylık tutar. Aylık tutar nasıl hesaplanıyordu? Kişinin ödeme esas derece kademeye karşılık gelen aylık gösterge çarpı aylık fark katsayısı. Taban, ay, e, taban aylıkta arkadaşlar bin çarpı taban aylık fark katsayısı. Ek gösterge arkadaşlar o da bin yedi yüz örnekteki kişinin çarpı aylık katsayı fark katsayısı. Yan ödeme örnekteki kişi iki bin iki yüz elli çarpı yan ödeme fark katsayısı. Kıdem aylık arkadaşlar on altı yıl örnekteki kişinin kıdem yılı on altı çarpı yirmi sabit orandı çarpı fark katsayısı. Aile yardım ödeneği arkadaşlar. Aile yardım ödeneği sabit oran iki bin iki yüz yetmiş üç çarpı aylık kat, fark katsayısı.
Çocuk yardım arkadaşlar. İki çocuk, örnekte kişinin iki çocuğu altı yaşından büyük. O da iki yüz elli, e, altı yaşından her bir çocuk için iki yüz elli puan. İki çocuk olduğu için beş yüz puan olarak hesaplayalım. Çarpı aylık fark katsayısı. Bu kadar. Devam edelim. Özel hizmet tazminatı arkadaşlar. Örnekteki kişinin özel hizmet tazminat oranı e, seksen iki. seksen iki üzerinden çarpı özel hizmeti nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? En yüksek devlet memuru aylığının, yani o da altı yüz elli bir otuz altı. Onun nasıl hesaplandığını biliyoruz. dokuz bin beş yüz çarpı e, aylık katsayını e, sonucunda çıkan rakam en yüksek devlet memuru aylığı. Özel hizmet tazminatı da en yüksek devlet memuru aylığının arkadaşlar çarpı seksen iki, yani yüzde seksen ikisini alıyoruz. Burada idari bir personel. Devam edelim. Ek ödeme. Ek ödeme yüz beş puan örnekteki kişinin ek ödeme oranı. Bu da aynı şekilde en yüksek devlet memuru aylığının yüz beşini alıyoruz arkadaşlar. yüzde beşini bölü yüz. Toplu sözleşme ikramiyesi. Arkadaşlar şimdi bu Temmuz iki bin yirmi dört olduğu için normalde yedi yüz yedi oldu. Ağustos'ta biliyorsunuz toplu sözleşme ikramiyesi oranı arttırıldı. yedi yüz yediye e, çıkarıldı. Şimdi iki yüz elli, e, o zaman Temmuz ayındaki oran iki yüz elli idi. iki yüz elli çarpı aylık fark katsayısı. İlave ödeme arkadaşlar. İlave ödemeyi de sabit oran vardı ilave ödemenin. on beş bin dokuz yüz altmış beş çarpı aylık katsayısı, fark katsayısı. Evet arkadaşlar. Şimdi kesin e, kesenekleri de hesaplayalım. Kesenekler arkadaşlar biliyorsunuz e, matrah vardı. Bu matrah hangileri giriyor? Aylık tutar, taban aylık, ek gösterge, kıdem aylık, özel hizmet arkadaşlar. Bu rakamların toplamını emek kesenek devlet olduğu için yüzde on bir bölü yüz. Bu kadar. Şimdi bu oranlar, şunları sabitleyelim arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle yapalım. G S S devlet, emekli kesenek kişi devlet. Sadece G S S devlet yedi buçuk. Onları değiştirelim. Emekli kesenek kişi yüzde dokuz. Bunu değiştirelim. G S S devlet. Şunun aynısını gelir kısmında şu olduğu için aynısı da değişen bir şey olmaz. G S S kişi, pardon, geri gelelim. G S S kişi de beş. yüzde beş.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu da tamam. Ee, gelir vergisi kesintisi. Arkadaşlar gelir vergisi şimdi bu Temmuz ayı tam maaşlarda istisna varsa istisnayı uygularız gelir vergisi. Ama yoksa biz burada yapmamız gereken e, aylık vergi matrahının üzerinden yüzde kaç hesaplıyorsa, hani yüzde on beş vergi diliminde yüzde on beşini alıyoruz. Bu kadar. E, damga vergisi de bütün maaş kalemleri, yani aile sosyal haklar hariç bütün maaş kalemlerini topluyoruz. Binde yedi elli dokuzdan alıyoruz. Bu da bu şekilde. Yani anlatacaklarım buraya kadar arkadaşlar. Yani on dört günlük maaş hesaplaması bu şekilde. Öncesi bu sonrası personel arkadaşlar. Öncesi personelin şöyle bir farklılığı var arkadaşlar. Hesaplamalar bu şekilde ancak kesenek öncesi personelde on dört günlük maaş hesaplamasında yok. Hesaplanmıyor arkadaşlar. Ve doğal olarak da bireysel emeklilik de öncesi personelin on dört günlük maaş hesaplamasında bireysel emeklilikte hesaplanmıyor. Çünkü bireysel emekliliğin formülü neydi? S G K matra. Kişinin S G K matra, yani kesenek matra. E doğal olarak kesenek hesaplamadığı için bireysel emeklilikte hesaplamayacak. Burada kesintilerde arkadaşlar bireysel emeklilik şey, e, sendika kesintisi var. Sendika kesintisini de anlatalım. E, neydi? Sendika kesintisi de damga vergisi matra çarpı e, yüzde olarak sendikanın e, belirlemiş olduğu oran. Bütün kalemleri topluyoruz yani. Damga vergisinde biraz önce söylemiştik. Sosyal haklar hariç. Sosyal haklar hariç. Özel hizmet. Pardon. Bunu değil. Sabit ek ödeme. Toplu sözleşme ikramiyesi. Bir de ilave ödeme. Bu rakamların topluyoruz. Binde beşini alıyoruz arkadaşlar. Binde beş olarak düşünelim. Bu kadar. Arkadaşlar anlatacaklarım e, buraya kadar. On dört günlük maaş hesaplaması nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgi aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.